Geçen hafta sözcükte anlam işlemiştik. Sözcükte anlamdan kaldığımız yerden devam edeceğiz şu anda. Nitel ve nicel anlamlı sözcüklerde kaldık. Nitel sayılamayan varlıklar için ben niteli kullanıyorum. Niceli de sayılabilen varlıklar için kullanıyorum. Ama akılda kalıcılığını sağlamak açısından, çünkü nitelle nicel kavramlarını birbirine karıştırabiliyoruz. Benim nitel dediğim sayılamayan şeydir. Niceli de lütfen cetvelden aklınıza tutun. Cetvelle ben ne yapabilirim? Sayabilirim, ölçebilirim. Ya da niceli cevizden de aklına tutabilirsin. Cevizi de sayabilirsin çünkü. Bu şekilde kodlama yaparsak bu iki kelimenin karışımını önlemiş oluruz. Tekrar söylüyorum. Nitel sayılamayandır. Mesela size niteliklerinizi sordular. Sözsel olarak sayabilirsiniz ama maddesel olarak sayamazsın sen bunu ya da ölçemezsin. Ama nicel dediğim şey, yani cetvelden kodladığımızda ya da cevizden kodladığımızda sayıp ölçebildiğim şeyler için ben nicel kavramını kullanabilirim. Şimdi gelin bakalım açıklamamızdan gidelim. Varlıkların, kavramların veya nesnelerin hangi özelliği taşıdığını, nasıl olduğunu bildiren, sayılamayan önemli nokta, ölçülemeyen önemli nokta, bir durumu ortaya koyan sözcüklere ben nitel anlamlı sözcükler diyeceğim. Cimri insanların kimseye hayrı dokunmaz. Şimdi cimrilik bir yaşam felsefesidir kişi için. Parayı sıkı tutan, kimseye faydası olmayan insanlar için kullanılır. Şimdi ben cimri kavramını sayabilir miyim? Sayamam. O onun niteliği çünkü. Nitelikler sayılamazdı, ölçülemezdi. Ya da çürük meyveleri kasadan aldı dedim. Şimdi çürük meyvenin niteliği, yani meyvenin bulunduğu durum. Ben bu çürüğü de sayamam. Çünkü çürüklük meyvenin yine niteliğidir arkadaşlar. Çocuklar yeni elbiselerini giyip dışarı çıktılar dedim. Şimdi yeni kelimesinin altı çizilmiş. Yeni derken burada onun elbisenin niteliğini belirtiyor. Yani sayamadığım bir özelliğini belirtiyor. O yüzden nitel bir kavramdır. Annemin lezzetli yemeklerini çok özledim. Bakın yemeğin niteliği ne oldu burada? Lezzetli olması oldu. O zaman ben lezzeti de ne yapamam? Sayamam. Onu bir nitelik olarak görürüm. Bir sorumuzdan gidelim bakalım. Şuradan ilerleyerek şöyle geldim. Geldim. Varlıkların, kavramların veya nesnelerin sayılabilen, azalıp çoğalabilen, Ölçülebilen özelliklerine de ne diyeceğim ben? Nicel. Bakın tekrar söylüyorum. Nicel dediğim şeyi cetvelden ya da cevizden aklıma kodlayabilirim. Çünkü ben cetvelin üzerindeki rakamları, sayıları ne yapabilirim? Sayabilirim. Cetvelle ben ölçebilirim. Niceli cetvelden kodladım ben zihnime. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Kısa günün kârı olmaz. Şimdi kısa gün dediği için ben buradaki kısalığı ölçebilir miyim? Bir gün kaç saattir? 24 saat. O saat dilimine göre ben kısa uzunluğu belirleyebilirim. Ona bir ölçü verebilirim. Onu ölçebildiğim için buradaki kısam benim nicel bir kavramımdır. İş yerime yakın bir yer kiralamak istiyorum. Yakınlığı ben neyle ölçebilirim? Ben yakınlığımı metreyle ölçebilirim. O yüzden ben buna nicel bir kavram diyebilirim. Fakat şöyle söyleseydim örneğimi, en yakın arkadaşım deseydim. Bakın sizi şaşırtmak için bu tarz kelimeler verir. Türkçeyi en başından beri anlattığımdan beri şunu söylüyorum. Lütfen sadece altı çizili kelimeleri baz almayalım. Altı çizili kelimeyi değil, onun cümlede yer ettiği anlamı ben baz almak zorundayım. Şimdi iş yerime yakın bir ev kiralamak istiyorum dedim. Ben burada bunu nitel olarak kullandım. Çünkü yakınlık kelimesi, özür dilerim, nicel olarak kullandım. Yakınlık kelimesi nitel de olabilecek bir kelime, nicel de olabilecek bir kelime. Ölçebiliyorsam zaten bu benim nicelimdi. Cetvelden zihnime kodlamıştım. Geldim yazdığım örneğime, en yakın arkadaşım dedim. Şimdi ben buradaki yakınla buradaki yakınlığı kıyaslayabilir miyim? Ben arkadaşımla olan samimiyetimi kastediyorum şuradaki yakın kelimesinde. Ben buna nicel diyebilir miyim ölçülebilen kavram? Diyemem. Bu benim artık nitel anlamlı bir sözcüğüm olmuştur cümleye göre. Lütfen buna dikkat edin. Cümleye göre ben buna nitel anlam yükledim. Geldim şöyle bir örnek vereyim size. Dedim ki ağır çantaları kendi aldı. Ağır kelimesinin altını çizdim. Ağır benim ölçebileceğim, tartabileceğim bir kavram, öyle değil mi? Yani ben ona nicel diyebilirim. Fakat şöyle söylemiş olsaydım, sırtındaki ağırlıklar onu hayata karşı bezdirdi. Şimdi burada sırtındaki ağırlıklar derken ben sorumlulukları kastettiğim için bu defa o ağırlık kelimesine ben artık nitel bir anlam yükledim. Yani cümleme göre yorumladım ben bunu.
Bekleyenleri beşerli gruplar halinde içeri aldım. Buradaki beşerli kelimesi sayabilirim, niceldir. Elbisenin uzun kısımlarını makasla kesti. Ölçebilirim. Benim için nitel değil, tabii ki nicel bir kavramdır. Geldim bu sözcüklerin kullanımına göre nitel ve nicellik anlamı değişebilir. Az önce ben bunun örneğini verdim. Tekrar bakalım. Örneğim diyor ki bana, çarşıya yakın bir yerde oturuyormuş dedim. Şimdi çarşıya yakını ben metre ya da kilometre cinsinden ölçebilirim bildiğin üzere. Fakat diğer örneğim diyor ki yakın akrabalarıyla sık görüşürdü. Buradaki yakın akrabayı ben ölçemeyeceğim için buna nitel, ölçülebilene de nicel olarak söyledim. Çocuk alçak bir duvara atladı. Alçaklığı ölçebilirim, nicel. Çok alçak gönüllü dedim. Yani mütevazı anlamında kullandım. Bunu nitel olarak aldım arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Geldim sözcükte anlamda genel ve özel anlamlı sözcükleri. Şimdi genel dediğim şey aslında benim her şeyi içine kapsayan, özel de o geneldeki en nadide varlıktır aslında. Ortak özellikleri olan varlıkların tümünü veya bir bölümünü anlatan sözcüklere genel anlamlı sözcükler diyebilirim ben. Yalnızca birini anlatan sözcüğe özel. Genelini anlatıyorsa genel, yalnızca bir tane anlatıyorsa özel anlamlı sözcük diyebilirim. Öğrenci dedim, sınıf dedim, öğrenci içine alan kısım. Ortaokul dedim, artık okulun bir bölümü oldu. Okul dedim, hepsini içine alan kısım oldu, dikkat et. Yani ben sıralamamı neye göre yaptım? Özelden genele göre bir sıralama meydana getirdim. Ülke, bölge, il, ilçe. Ülke en genel kavramım, bölgeyi içine aldı. Bölge en genel kavramım, ilçeyi içine aldı. İl, özür dilerim. İl en genel kavramım, ilçeyi içine aldı. Burada da ne yaptım ben? Genelden özele bir sıralama yaptım. Yani kapsayana göre gittim. En genelim, onun içinde yer alan da benim en özelim oluyor. Ya da bir tane daha alırsam bunu da içine aldığı için en genelim artık A olur. B özele doğru gider. C benim en özelim olmuş olur aslında. Sözcüklerin genel ve özel anlamlı oluşlarında kullanıldıkları cümledeki anlamlarına göre değişebilir. Bakın yine aynı şey. Cümleye görelik kavramı, cümleye göre yorumlama.
Çiçek daima güzelliği simgeler. Şimdi çiçek dediğimde benim burada cümledeki çiçek sözcüğü bütün çiçekleri kapsadığı için genel anlamlıdır. Doğru mu? Diyorum ki çiçek daima güzelliği kapsar. Ben burada bu çiçeği derken bütün çiçekleri kastederek söylüyorum yeryüzündeki. Fakat diğer örneğime baktığımda masa üstündeki çiçeği vazoya koydu. Bakın burada benim bunu özele indirme sebebim şu. Ben şunu söylüyorum. Masanın üstündeki çiçek. Bir özel bir kavramdan şu sayede bahsediyorum. Masanın üstündeki çiçek dedim. Fakat yukarıda çiçek dedim. Genel bir çiçekten bahsettim. Aşağıdaysa masanın üstündeki çiçeği dedim. Otomatikman ne oldu? Ben burada özele indir dedim. Yani çiçek sözcüğü sadece bir çiçeği karşıladığı için artık burada özel anlamlı bir sözcük olarak kullanıldı. Mesela dedim ki gazete okumayı çok seviyorum dedim. Genel bütün gazeteleri içine alarak söyledim size. Fakat şöyle söyleseydim, bu gazeteyi okumayı çok seviyorum. Bak, elimde bir gazete var. Ben o genel gazete kavramının içinden bir tanesini almışım ve artık onu ben özele indirgemişim oldu. Yani cümleye göre ben yine bunları yorumlamam gerekecek arkadaşlar. Bakalım başka nelerimiz var. Şöyle sorularla bir geçmişi hatırlatma gidelim bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde somut olan bir sözcük aldığı ekten dolayı soyut olmuştur? Somut neydi? Benim 5 duyu organımla algılayabildiğim, 5 duyumu kullanabildiğim durumlar için somutu kullanıyordum. 5 duyu organımı kullanamadığım, 5 duyumu kullanamadığım kavramlar içinde ben soyutu kullanıyordum. Geldim. Bu yaşananlar insanlık ayıbıdır. Bakalım benim burada somut olan kelimem ne var? İnsan var. Ayça sevinçli görünüyordu. Sevinç soyut bir kavramdır zaten. Onu yıllardır görmüyorum. Bahçeye bir korkuluk yaptık. Baktım korkuluk yaptık. Bana ne söylüyor burada? Söylenen şey şu. Bir somut anlam olacak. Somut anlamlı sözcük bir ek alacak. Aldığı ekten dolayı soyut olacak. Şurada görürseniz insan kelimesi nedir? Somuttur. Dikkat et. 5 duyu organımdan biriyle algılayabilirim. Ben insanı görebilirim. Fakat aldığı eke dikkat et. İnsanlık artık bir duyguya dönüşmüş. Derler ya mesela insanlığını yitirmiş. Yani merhamet duygusunu yitirmiş. Buradaki insan somut olan kelimemi aldığı ekten dolayı ben ne yaptım? Soyut hale getirdim. Dikkat et. Bakın şimdi şurada sevinç, sevinçli var. Sevinç kelimesi soyut bir kavram. Sevinçli de zaten soyut oldu.
Korku kelimesi soyut, korkuluk somut hale getirdi. Fakat bana şunu söyledi soruda. Somut olan kelime soyut hale gelecek dediği için ben bundan dolayı cevabımı Adana olarak söylüyorum. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde nicel, ceviz ya da cetvelden nicel ve soyut anlamlı kelimeler bir arada kullanılmıştır? Önce nicellerimize bakalım. Bu keder verici olayı kimseyle konuşamıyordum. Arkadaşımın ısrarı 40 yıl boyunca içimde sakladığım hüznü, bakın 40 yıl boyunca diyor, sayabiliyorum ben o 40 yılı. İçimde sakladığım hüznü ortaya çıkardı. Artık arkadaşım da bu keder verici olayı biliyordu. Bundan sonra da bu mesele ne zaman ruhumu daraltsa onunla konuşacaktım. Şimdi bana yakın gelen şık 2 numara oldu. Sebebi 40 yıl sayabildiğim nicel bir kavram. İçimde sakladığım hüzün de benim neyim? Soyut bir kavram. 5 duyumla algılayamadım. 40 yıl sayabildiğim için nicel özellik gösterdi. Hüzün de 5 duyu organımla algılayamadığım için soyut özellik gösterdi. Bundan kaynaklı olarak diyorum ki cevabım Bursa. Geldim hangisinde nicel anlamlı bir sözcük vardır? Tekrar söylüyorum. Niceli cetvelden ölçülebilen kavram olarak zihnime kodladım. Cevizleri üçer tane verdi. Çizdim. Ayşe'nin olgun bir yapısı vardı. Yani davranışsal olarak. Okula gitmeyi seviyorum. Ağır bir koku var. Bakın şuradaki ağır kavramı sizi şaşırtabilir. Benim ağırlık dediğim şey somut olarak da özür dilerim. Nitelde, nicelde kullanabiliyorum. Burada benim ağır kokudan kastettiğim şey ölçemeyeceğim. Yani nitel özellik gösterir. O yüzden buna kanmıyorum. Ama şuradaki direkt aslında Adana'da gözüme çarpan şey benim üçer tane verdi cevizlerden. Yani ben şu cevizi sayabilir miyim? Çok rahat ben bu cevizi sayabilirim. Zaten nicel soruyor bana. O yüzden diyorum ki benim cevabım Adana'dır arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük genel anlamlıdır? Yani her şeyi içine kapsayandı. Şu benim neyimdi? Genelimdi. A, B onun altı, C içindeydi. Bana genel, her şeyi içine kapsayınız. Kalem kullanılana kullanılana bitti. Kedi açlıktan acı acı miyavlıyordu. Çiçek bu sefer daha canlı görünüyordu. Çocuk evin neşesidir derler. Şimdi kalem kullanıla kullanıla bitti. Şöyle kalem dediğimde belli ki bir tane bir kalem var. O kalem kullanıla kullanıla bitti. Kişinin bildiği bir kalemden bahsediyor. Genel bir kalemden bahsetmiyor. Eledim.
Baktığımda diğer şeyde ise kedi açlıktan acı acı miyavlıyor. Ben bir kedi gördüm, onu özele indirgedim. Diyorum size geldim anlatıyorum. Ya diyorum kedi açlıktan acı acı miyavlıyordu diyor. Şimdi oradaki kediyi ben ne yaptım? Özelleştirdim. Özele indirdim. Genel özelliğini yitirttim. Çiçek bu sefer daha canlı görünüyor. Ben burada bu sefer de diyorsam belli bir çiçekten bahsediyorum. Değil ki bu sefer de önceden bu çiçek cansızdı, şu an canlı gözüküyor. Bir çiçekten bahsediyorum. Yani özel bir kavram. Çocuk evin neşesidir dediğimde burada bütün çocukları alıyorum içine. Yani çocuk kavramını genel olarak kullanıyorum ve evin neşesidir olduğunu belirtiyorum. O yüzden diyorum ki cevabım Denizli arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde temel anlamında nicel olmasına rağmen cümle içerisinde nitel anlamda kullanılan bir sözcük var? Cümle normalde nicel, ben onu sayabiliyorum fakat cümlede ben onu nitel anlamda kullanmışım. Hatırlarsanız size yakınlık örneğini vermiştim. Arkadaşımla olan samimiyetimdeki yakınlığı kastettim. Onunla çok yakınım dediğimde ben bunu nitel olarak alıyordum. Fakat arkadaşımla evlerimiz birbirine çok yakın dediğimde metreyle onu ölçebileceğim için nicel alıyordum. Bana aslında burada bunu soruyor. Bir kelime var normalde nitelken ben onu nicel şekilde kullanmışım. Evin büyük bir bahçesi vardı. Büyük bir bahçeyi aldım, büyüğü ölçebilirim çünkü. Lütfen dar görüşlü olmayın. Şöyle yuvarlak içine aldım. Eskiden çok parası vardı, sayabilirim. Parayı sayabilirim. Eski bir akraba kullanıyordu. Eski bir akraba yalnız nasıl bir bilinçaltıysa <laughs> eski bir araba kullanıyordu dedim. Aldım. Şimdi onu da ben ölçebilirim. Şimdi baktığımda B seçeneğindeki dar sözcüğüne dikkat etmenizi isteyeceğim. Darlık bir mesafe olarak ölçürüm. İlk gördüğümde dar dediğimde ne derim ben? Yani sık olma, geniş olmayan, ölçülebilen bir durumdan, nicel bir durum olarak alabilirim. Fakat dar görüşlü olarak alırsam ben bunu, ben bir insanın kafa yapısını, içinde bulunduğu o düşünce yapısını ölçebilir miyim? Ölçemeyeceğim için ben nicel olan kavramımı cümlemde nitel olarak kullandım. Hangisinde soyut anlamlı sözcük yoktur? Soyut, tekrar söylüyorum, 5 duyumla algılayamadığım sözcüklerde şöyle çarpımı attım.
Şimdi bilgisayarın tamir edilmesi gerekiyordu dedim. Şimdi şurada A şıkkını bir geçtim. Yiğitlik onun damarlarında vardır. Yiğitlik nedir? Bir, beş duyu organımla algılayamadığım bir kavramdır. Soyut bir sözcüktür, eledim. Herkes gibi o da mutluluğu hak ediyor dedim. Mutluluk kelimesi beş duyu organımla algılayamadığım için dedim ki bu da benim için soyut. Bakın zaten duygular soyut kavramlı kelimelerdir. Oldukça merhametli bir insandır. Şimdi ben merhameti de beş duyumla algılayamayacağım için D şıkkını da götürdüm. Fakat şimdi A şıkkına baktığımda bilgisayarın tamir edilmesi gerekiyordu. Burada benim soyut anlamlı bir sözcük göremediğim için cevabımı Adana olarak söylüyorum. Menekşe sözcüğünün kapsamı aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklıdır? Yani kapsamını soruyorsa bana arkadaşlar şöyle farklıdırı bir çiziyorum. Çünkü dikkat çekici bir kavram görüyorsak lütfen onu bir yuvarlak içine alalım. Şimdi bana kapsamını soruyorsa bana şunu kastediyor. Genel mi özel mi kapsadığı durum bakımından. Menekşe kurumuş yine su istiyor. Çizdim altını. Menekşe odanın bu köşesine çok yakıştı. Çizdim. Menekşe kurudu diye üzülüyor. Menekşe ilkbahar aylarında çiçek açar. Şimdi hepsinde zaten menekşem var çünkü bana menekşe kelimesini soruyor. Menekşe kurumuş su istiyor. Şimdi ben bir tane özel bir menekşeden söz ediyorum ve onun da su istediğini belirtiyorum arkadaşlar. Menekşe odanın her köşesine çok yakıştı dedim. Bir tane özel bir menekşe var ve odanın köşesine yakıştığını belirttim. Menekşe kurudu diye çok üzülüyor. Sevdiği bir özel bir menekşe var, o kurudu diye üzüldü. Menekşe ilkbahar aylarında çiçek açar dedim. Genel bütün menekşeleri kastettiğim için cevabım Denizli'dir arkadaşlar.